Yargıcın Erika French'i gayet olgun, aklı başında, kendinin ve kızının için geleceği için iyi planlar yapmış bir genç anne olarak görmesini sağlamalıyız.
Zaten benim kafasını kırmak istiyorum.
Kazanmak.
Evet.
Böyle davranırsan bu öğleden sonra bunu başaramazsın canım, tamam mı?
Erika, neden bu yumurcağı bana vermiyorsun? Ha? Gel hayatım gel. Gel canım. Oo, işte oldu. Neden şuraya gidip oturmuyorsun? Gel.
Gerekiyor. Hadi gelin, hadi gidiyoruz. Hop! Gittikçe ağırlaşıyorsun.
Her şey için teşekkür ederim.
Ne zaman istersen. İnsanın böyle bir komşusu olduğunu bilmesi güzel.
Tişört. Tavşan olsun önünde. Evet. Tavşanlı. Çok güzel.
Erika mükemmel bir anne miydi acaba?
Hiç kimse mükemmel bir anne olamaz.
Erika'yı kim eğitti?
Ben eğittim. <laughs> Bunu daha önce hiç kimseye söylemedim.
Biliyor musun? En çok neden nefret ederim annemin haklı olmasından.
<laughs> Benimki de karşıma işte bir tane.
<laughs>
Üstünden araba geçmiş domatese ne denir? Salça. Hala çocuk gibisin. Buna gülerdi.
R X kanalından Peter Hess.
Kimseyle bir şey konuşmak istemiyorum.
Ee, dinleyin, sıkıntıda olduğunuzu biliyorum ama bir düşünün. Eğer televizyonda konuşursanız birçok arkadaş bulabilirsiniz.